Enderun Medya.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Sadıklarla, salihlerle beraber olmak ve iyi arkadaş edinmek konusunu anlatmaya çalışacağız. Değerli dinleyiciler, İnsanoğlu yalnız yaşamaya, ferdi hareketlere müsait olarak yaratılmadı. İnsanoğlu bir toplum içerisinde beraber yaşamak, kabiliyetlerini, imkanlarını, güzelliklerini paylaşmak için ve toplu halde bir güzel hayat yaşamak için var edildi. Var ediliş gayesini ancak böyle bir toplu halde, toplum içinde, cemaat halinde yaşayarak ancak yerine getirebileceği hakikatini de Kur'an bize açıkladı. Yani insan Allah'a kul olmak, yaratılış gayesi olan Allah'ı tanıyıp ona ibadet etmek vazifesini tek başına yerine getiremez. Onun için İslam ferdiyetçiliğe asla yol vermez. İşte bu sebepten dolayı insanlar bir aile olarak, daha sonra büyük milletler olarak, devletler olarak yaşaya gelmişler ve nice güzellikleri, medeniyetleri hep beraber el birliğiyle tesis etmişlerdir. Bir insan tek başına ne kadar çok kabiliyetleri, ne kadar çok imkanları olursa olsun nihayet bir yere kadar işi götürebilir ve ondan sonra başkalarının mutlak surette yardımına ihtiyaç hisseder. Bir yere varır ki elindeki malı, mülkü, parası kendisine hiçbir fayda vermez. Onları faaliyete geçirecek, aktif hale geçirecek yardımcılara ihtiyaç vardır. Fakat bu toplu halde yaşamak, cemiyet halinde, cemaat halinde yaşamak için muhakkak ki iyi bir ortam oluşturmak lazım. Eğer kötü insanların, kötülük düşünen insanların bir araya getirdiği topluluk içinde kalırsanız, o zaman da bu topluluk, bu beraber olmak insana tahmini çok güç, nice badireler açar ve insanları nice kötülüklere sevk eder. İşte bunun için Allah Celle Celaluhu kötülüklerin önünü geçmek, kötülükleri toplumdan atmak, kötüleri ıslah etmek için müminlere emri bil maruf, nehy anil münker vazifesini farz kılmıştır. Onun ötesinde insanların bozulmaması için, kötü telkinlerden kendilerini koruyabilmeleri için sadıklarla, salihlerle beraber olmanın, beraber bulunmanın, onların sohbetlerine devam etmenin gerekliliği vurgulanmıştır. Nitekim Tevbe suresi 119. ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillah. Ya eyyühellezine amenüttekullah ve kûnû ma'as sadikin. Ey müminler, Allah'tan ittika ediniz, Allah'tan korkunuz ve kûnû ma'as sadikin ve sadıklarla, doğrularla beraber olunuz. Evet, sadıklarla, salihlerle beraber olmak. Salihler, sadıklar, peygamber izini takip edenler, onların ahlakıyla ahlaklananlar ve tamamen kendilerini kötülüklerden arındırıp güzelliklerle donatan insanlar demektir. Allah Resulü'nün yolunda yürüyen insanlar, onun ahlakıyla ahlaklanan insanlar salihler ve sadıklardır. Değerli dinleyiciler, onun için biz bulunduğumuz köyde, şehirde, toplumda iyi insanlarla beraber olmak, iyi Müslümanlarla beraber olmak konumundayız. Ve böylece her geçen gün bu adedi de, yani iyilerin, güzellerin, salihlerin, sadıkların adedinin çoğalması da insanların salih ve sadıklarla beraber olmasına bağlıdır. Onların meclisinde insanlar kötülüklerden arınır, güzelliklerle donanır, ahlaki Muhammedi ile tahallük eder ve kul olma şuuruna varır ve böylece onların meclisinde, yani salihlerin, sadıkların meclisinde de salih ve sadık insanlar yetişir. İşte o zaman toplumumuz, cemiyetimiz şu anda yaşadığımız kötülüklerden arınır. Birbirinin namusuna göz dikmez, birbirinin malına göz dikmez, hırsızlık yapmaz, zina etmez, her türlü ahlaksızlıklardan uzak durur ve haram dediğimiz şeylere, şüpheli denilen şeylere katiyen el uzatmak şöyle dursun, kalbinde böyle şeyleri yapmaya niyeti bile olmaz. Böyle bir toplum işte güzel bir toplumdur. İslam'ın insanlardan istediği bir toplumdur. İşte o zaman güzel medeniyetler kurulur. İşte o zaman insan haklarına, inanç hürriyetine saygı duyulan bir toplum meydana gelmiş olur. Yoksa böyle bir toplumdan uzak, cebbar, zalim, münafık tipli insanlar topluma hakim olurlarsa, onların etrafında insanlar kümelenirse, onlar da insanları soyguna, ahlaksızlığa, vurguna, her türlü haramlara teşvik ederler. Artık toplum çetelerin eline geçer, toplum kötülerin eline geçer. Onun akıbeti ne olur? İşte görüyoruz. Şöyle deniliyor: Aleyküm bi mücalesetil ulema ve istimai kelamil hukema fe innallâhe teâlâ yuhyil kalbel meyyit bi nuril hikmeti kema yuhyil ardel meytete bima'il matar. Evet, ulema meclislerine devam ediniz. Hangi ulemanın? Fasık ulemaların değil, facir alimlerin değil, ilmiyle amel etmeyen insanların değil. İlmini dünya meta karşısında, makam mevki karşısında satan insanların meclisine değil, ya ilmiyle amel eden, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gerçek manada varis olma yoluna girmiş, ilmiyle amil, Muhammediyül ahlak, dünyayı ahiretine vasıta kılan, yani dünyadaki yaptıkları işle ahiretini kazanmaya gayret eden salih insanlar. Onların meclisine devam ediniz. Ve istimai kelamil hükema, hikmet sahibi insanların, yani Kur'an'la konuşuyor, Resulullah'ın sünnetiyle konuşuyor. Sadece onunla konuşmuyor, amel ediyor. O konuştuklarıyla amel ediyor. O insanların sözlerini dinleyiniz. Hikmet ehli. Çünkü Kur'an en büyük hikmettir. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. İşte o hikmet ehlinin sözlerini dinleyiniz. Onlara kulak veriniz. Fasıklara, facirlere değil. Çünkü Allah Celle Celaluhu hikmet nuru ile ölü kalpleri diriltir. Evet, Kur'an nuruyla, sünnet nuruyla, Allah'ın kelamının nuruyla, İslam hakikatlarının nuru ile küfürle, şirkle, nifakla, fisk-ü fücurla ölmüş, hastalanmış kalpleri Allah Celle Celaluhu bu hikmet nuruyla diriltir. Nasıl ki yeryüzüne rahmet yağmurları yağıyor ve o rahmet yağmurları kurumuş gibi gözüken ağaçları, çimenleri, çayırları, çiçekleri, gülleri nasıl ki bahar mevsiminde o baranı rahmet ile diriltiyor ise, bakıyorsunuz yemyeşil bir örtü kainatı kaplamış, insanların gönlüne sürur veren güzelliklerle bezemişse, o yağmur vasıtasıyla işte Allah Celle Celaluhu da hikmet nuru ile ölü kalpleri diriltir buyuruluyor. Peki bu meclisler, hikmet nuruyla ölü kalplerin dirildiği meclisler kimlerin meclisleri? Hikmet ehlinin, sadıkların, Allah dostlarının, salihlerin, ilmiyle amil, Muhammediyül ahlak, ilim ehlinin meclisleridir değerli müminler. İşte ancak orada hikmet nuru lemaan eder. O hikmet nuruyla Allah ölmüş, hastalanmış, küfürle, şirkle, isyanla, tuğyanla hastalanmış, ölmüş kalpleri ihya eder. Bunun için Müslümanlar hem kendilerine, hem ailelerine, hem çocuklarına bu ortamı, bu vasatı hazırlamakla yükümlü, vazifelidir. Yani kendisine iyi arkadaş edinecek, iyi bir ortam hazırlayacak, ailesine iyi bir ortam hazırlayacak, iyi arkadaşlarla, iyi hanımlarla düşüp kalkmasını sağlayacak, çocuklarına iyi ortam hazırlayacak, onların iyi gençlerle iyi arkadaş edinmelerini sağlayacak ve böylece onları kötülüklerden, kötülerin, şerirlerin şerlerinden muhafaza etmeye çalışacak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimelerde bize bunu emrediyor. Nitekim Resulullah aleyhissalatü vesselam el mer'u ma'a men ahabbe buyuruyor. Kişi sevdiği ile beraberdir. Evet, dünyada kimi sevdiniz, kiminle ülfet ettiniz, kiminle dost oldunuz, kiminle düşüp kalktınız, işte yarın ahirette de onunla beraber olacaksınız. Er-raculu ala dini halilihi felyenzur ahadukum men yuhalilu. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Sizden her biriniz kiminle arkadaşlık, kiminle dostluk yapıyor ise ona bir baksın buyuruyor alemlerin efendisi, ahir zaman nebisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, insanlar arkadaşlık yaptığı, dostluk yaptığı kişilere bir bakmalı. Onlar çünkü kendisinin aynasıdırlar. Nasıl insan kendi suretini aynada görür, gözünün rengini, efendim yüzünü, bütün vücudunu, azalarını seyreder ise, kendini aynada görerek şeklen kendini orada tanırsa, insan kendi ruhunu, kendi iç alemini, kendi değerlerini beraber bulunduğu insanda görür. O onun aynasıdır. Baksın ona, arkadaşının ahlakı nedir? Tutumları nasıldır? Dünyacı mıdır? Fasık mıdır? Facir midir? İftiracı mıdır? Yalancı mıdır? Çok basit bir dünya menfaati için her kötülüğü yapmaya müsait midir? Yoksa kendisini hayırlara, güzelliklere, doğrulara sevk eden, teşvik eden, onun ahiretini mamur etmesi için ona yardımcı olan, haramlara, şüphelilere dalmaması için ona nasihat eden bir dost mudur? Gerçek bir dost mudur? Bir baksın ve ondan sonra kendi karakterini, şahsiyetini görsün ve kendini eğer kötülerle, yalancı, iftiracı, fitne, fesat, fasık, facir, münkir, münafık insanlarla düşüp kalkıyorsa hemen kendine bir çeki düzen versin. Yaptığım iş yanlıştır, tuttuğum yol iyi bir yol değildir. Bu kötü arkadaş benim aynamdır. Demek ki ben de onun gibi kötü düşünüyor, kötü işler yapıyorum veya onun tesiri altında kalarak iyilikleri öne çıkarıp, güzellikleri yaşama yerine kötülükleri öne çıkarıp kötülükleri yaşıyorum diye kendine dönmeli, istiğfar etmeli, tevbe etmeli ve iyi bir vasat, iyi bir ortam içerisine kendisini atmalıdır. İyi dost edinmeli, salihlerin, sadıkların, ehli hikmetin, Allah dostlarının meclislerine devam etmelidir değerli müminler. Yine hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "La tusahib illa müminen ve la ye'kul ta'amuke illa taqiy ve la ye'kul ta'ameke illa taqiy." Evet, müminden başkasını dost edinme. Müminin dostu, Müslümanın dostu ancak Müslümandır. Senin yemeğini de ancak müttaki olanlar yesin buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Değerli dinleyiciler, insanların en temizi dünya malı ile fazla meşgul olmayan, malı mülkü kendini Allah'a kulluktan alıkoymayanlardır. Hikmet ehli zevatın sözlerinden, bakınız onlar bize ne güzel öğütler vermişler. O öğütlerden bir kısmını beraberce dinleyelim. İnsanların en temizi dünya malı ile fazla meşgul olmayan, malı mülkü kendini Allah'a kulluktan alıkoymayandır. İnsanların en çok sevileni fitne fesatlık etmeyenlerdir. Kalbinde ihtiras, kin olmayandır. Şunu çok iyi bilmek lazımdır ki halk içinde sevilen yalnız halim, selim, imanlı, vicdanlı, hayırsever olanlardır. Ahlaken en güzel olanlar insanların en hayırlılardır. Öyleyse bunları ara bul, onlarla haşır neşir ol, yola çıkmadan önce arkadaş bul, eve taşınmadan önce komşuyun kim olduğunu öğren. Dünyada bir belalı şerliler takımı vardır. Bunların en pisi zalime yataklık edendir. Evet değerli dinleyiciler, dünyada bir belalı şerliler takımı vardır. Bu belalı şerlilerin en pisi ve aşağısı zalime yataklık edendir. Eğer Allah'a inanıyorsan alçağa yardım etme, zalime yardımcı olma, onun zulmüne alet olma, ayak takımı ile düşüp kalkma. Dünyada iyi insan tükenmez, her zaman vardır, onları ara bul. Yani o sadıkları, o salihleri, ilmiyle amil olan insanları ara bul. Onların sohbetine devam et. Onların meclisine devam et. Onlarla haşir neşir ol. Onlarla ülfet et. Bayağı insanların mahallesinde oturma. Ayak takımı ile düşüp kalkma. Havai kişiler arasında gezme. Edepsizlerle sohbet etme. Aklı başında irfan sahipleriyle konuş. Çünkü irfan sahipleriyle sohbette olana kötülük gelmez. Her biri bir kimya değerinde sözler değerli dinleyiciler. Asırların birikimiyle, tecrübeleriyle, yoğrula yoğrula, süzüle süzüle gelmiş ve neticede bize bu hikmetleri sunmuşlar. O Allah dostları, o hikmet ehli insanlar. Onun için bu sözlere iyi kulak vermek ve bu sözler istikametinde kendimize, çevremize bir bakmak lazım. Unutmayalım, üzüm üzüme baka baka kararır. İnsanın kalbi irfan, ilim sohbetlerine devam ede ede ağarır. Evet, insanın kalbi irfan sohbetlerine, hikmet ehlinin, ilmiyle alim kişilerin, amil kişilerin, salih ve sadıkların sohbetlerine devam ede ede ağarır. Kötülerin, zalimlerin, münafıkların, dedikoducuların, müfterilerin, yalancıların sohbetlerine devam ede ede de o kalp kararır. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Endişe ve üzüntüyü bertaraf eden üç şey vardır. İnsanın kalbi çeşitli şeylerle üzüntüye, endişeye gark olur. Ya dünyevi meselelerden veya uhrevi meselelerden. Uhrevi meselelerden üzüntüye gark olmuş bir kalp, mahzun bir kalp, Allah'ın nazar ettiği bir kalptir. Bir mazluma, bir fakire, bir muhtaca, bir yetime acıyan kalp, ondan dolayı üzülen kalp, Allah'ın nazar ettiği bir kalptir. Ama dünyanın geçici menfaatleri ve çıkarlar için üzülen fakat mazlumların, mağdurların feryatlarına asla ve asla ehemmiyet vermeyen, üzülmeyen kalp ise Allah'ın gadap ettiği bir kalptir. İşte bu kötü üzüntüleri ve endişeleri kalpten söküp atmanın üç yolu vardır diyor hikmet ehli. Bir, Allah'ı zikretmek. Allah'ı zikrede ede kalp ağrır, yumuşar, Allah'ın rahmetine teşne olur. İkincisi Allah dostlarıyla görüşmek, buluşmak, onların meclislerine devam etmek. Üçüncüsü de hikmet ehlinin nasihatlarını dinlemek. Evet, hikmet ehlinin nasihatlarını dinlemek. Dünyevi endişelerden, dünyevi üzüntülerden, korkulardan kalbi bertaraf etmek, kalpten bu kötülükleri atıp yerine marifetullah'ı ikame etmek için demek ki ehli hikmetin bize bu üç tavsiyesi var. Birincisi Allah'ı zikretmek, ikincisi Allah dostlarıyla görüşüp buluşup onların meclislerine devam etmek, üçüncüsü de hikmet ehlinin, ehli hikmetin nasihatlarını dinlemek ve ona göre bir hayat tarzı seçmek. Muhammed Bakır oğlu Cafer-i Sadık'a 5 kişi ile arkadaş olmamasını tavsiye ediyor. Evet, 5 kişi ile arkadaşlık yapmamasını tavsiye ediyor. Birincisi fasık ile. Fasık insanlar çünkü tamah ettiği bir lokmaya seni satar diyor. Evet, fasık insan. Yani günahlara dalıyor, dünyaya dalıyor ve bu insan günahlara, dünyaya daldığı için namaz kılsa, oruç tutsa da fasık olduğundan dolayı dünyanın 3 kuruşluk menfaati için dost tanımaz, arkadaş tanımaz, hoca tanımaz, baba anne tanımaz, satar seni. Bir lokmaya satar. Onun için fasık olan insanlarla dostluk yapma. İkincisi cimri olanlarla dostluk yapma. Yoksul olduğunda seni terk eder. Niye terk eder? Bu yoksul oldu, benden yardım isteyebilir, boş para isteyebilir der ve seninle alakasını keser. Üçüncüsü yalancı ile. Çöldeki serap gibidir. Yakında iken uzak, uzakta iken yakın gözükür yalancı. Onun için yakın uzak çevremize bakalım. Yalancı olan insanlarla, basit şeylerde yalan söyleyen insanlarla daha büyük şeylerde ne gibi yalan söyleyeceklerini düşünelim ve onlardan uzak durmaya çalışalım. Kendi milletine karşı yalan söyleyenler, kendi arkadaşına, dostuna, eşine karşı yalan söyleyen insanlar toplumun güvesi gibidirler. İçten içe onu kemirirler. Dördüncüsü ahmak ile arkadaşlık yapma. Ahmak, iyilik edeyim derken kötülük eder. Beşincisi akrabasını tanımayan. Evet, akrabasını tanımıyor. Fakir var, fukara var, ihtiyaç içerisinde olanlar var. Efendim, kendisi ise mal mülk sahibi olmuş, makam mevki sahibi olmuş. O mal mülk, makam sevgisi onu eşinden, dostundan ayırdığı gibi yakın akrabalarından da uzak tutmuş. Bakıyorsunuz kendi bir makam mevki sahibi, mal mülk sahibi, bir yakını, bir akrabası da fakir. Ona akrabam demekten bir nevi ar ediyor. Bu insan da hayır yoktur. Halbuki o insan o fakir fukara olan akrabasına yardımcı olacak, yardım elini uzatacak, hastalandığı zaman ziyarete gidecek. O benim akrabamdır demekten utanmayacak. Onun için değerli müminler, akrabasını tanımayan bir makam mevki sahibi olduğu zaman Mal mülk sahibi olduğu zaman akrabasını, yakınlarını görmemezlikten, bilmemezlikten gelen şahsiyetsiz insanlar eş dost da tanımaz, arkadaş da tanımaz, bir ufacık menfaati için seni satar. Evet değerli müminler. Hazreti Ali kerramallahu veçhe, düşmanın ol kimsedir ki yolunu şaşırmış olduğun halde doğru gidiyorsun diye seni aldatır. Evet, düşmanın ol kimsedir ki yolunu şaşırmış olduğun halde doğru gidiyorsun diye seni aldatır. Evet, arkadaşların en kötülerinden bir grubu da budur. Siz yanlış yapıyorsunuz, isyan ediyorsunuz, günaha dadanmışsınız ve yanınızda size arkadaş yüzlü gözüken düşman ise sana ne diyor? Çok güzel yapıyorsun, iyi yapıyorsun. Gençlikte bunlar da yapmalı. Bir daha gençlik ele gelmez ki. İmkanın var, bu imkanı kullanmalısın. Mal mülk sahibisin, her zaman elinde olmaz. Makam mevki elde etmişsin, her zaman bunu elde edemezsin. Bunları kullan, nefsin, şehvetin doğrultusunda kullanıyorsun ve onlar da sen aman bunları kullan, devam et. Yaptığın işler güzel diyor. İşte bu kötü arkadaştır. En kötü arkadaştır bu. Sana cehennem yolunu gösteriyor. Seni ateşe yönlendiriyor ve senin yanlışlarını aman yapma etme diye düzeltmeye çalışmıyor. Bilakis bataklığa dalmışın, daha da bataklığa dalıp gitmek, yok olmak için seni teşvik ediyor. İşte bu gibi insanlar, değerli dinleyiciler, bu gibi insanlar sadece sana menfaat için yaklaşırlar, sana yararlanmak için yaklaşırlar veya senin iyi ve güzel bir insan olmanı hazmedemezler. Çünkü kendileri kötü insanlardır, kötü ahlaklılardır. Toplumda rağbet edilmeyen kötü işler yapmaktadırlar. Onun için iyilik yapanları, iyi iş yapanları kıskanırlar, haset ederler ve her güzel iş yapan insanı da kötülüklere daldırmak için teşvik ederler. Veya hasbelkader kötülüğe dalmış bir insanı korkularından yeniden döner, iyiliklere, güzelliklere döner diye onu kötü yolda teşvik ederler. Bu kötülerin kötüsüdür. Kötü arkadaşın en kötüsüdür değerli dinleyiciler. Bunlardan hazer etmek, sakınmak lazım. Ehli hikmetten bir zat şöyle diyor. Sıkıntı ve bunalımın ilacı kendini Allah'a adamışlarla sohbettir. Evet, sıkıntı ve bunalımın ilacı kendini Allah'a adamışlarla sohbettir.
Kendini Allah'a adamışlar kimlerdir? Evet, sohbetimizin başından beri ifade etmeye çalıştıklarımızdır. Yani sadıklardır, salihlerdir, Allah dostlarıdır, hikmet ehli, ilmiyle amil, ilim ehlidir. Değerli dinleyiciler, tekraren ifade edelim ki hem kendimiz için, hem ailemiz için, hem çocuklarımız için çok iyi ortamlar hazırlamak mecburiyetindeyiz. Şerirlerin şerrinden, kötülerin şerrinden korunmak, muhafaza olmak için onlara kendimize iyi arkadaşlar edinmek, sadıkların, salihlerin, Allah dostlarının sohbetlerine devam etmek, onların cemiyetine devam etmek, onların meclisine devam etmek vazifemizdir. Yoksa her tarafta ahlakın, faziletin, insanlığın hırsızları ve katilleri kol gezmektedir. Her köşe başında gözetlemektedir insanları. Bütün toplumun faziletlerini çalmak için hırsızlar artık açıktan bu işleri yapmaktadır. Kötülükler açıktan teşvik edilmektedir. Bunlardan muhafaza olabilmek için, açık hedef olmaktan kurtulmak için işte bu salih, sadık Allah dostlarının ilmiyle amil, hikmet ehli alimlerin sohbetlerine devam etmek, onlarla ülfet etmek, onlarla buluşmak, konuşmak, tanışmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde kuşa kurda yem oluruz ve neticede ahiretimizi ve dünyamızı da hatta kaybederiz. Dünyanın dört bucağında kafirlere ve zalimlere karşı savaş halinde olan Müslümanların zaferi için dua edelim. İşte görüyorsunuz Filistin'de, Çeçenistan'da, Keşmir'de ve birçok yerlerde Müslümanlar zulüm görüyorlar kafirler, zalimler tarafından. Kendi yurtlarında bir soykırımı yapılıyorlar. Namuslarına, iffetlerine saldırılıyor. Canlarına kastediliyor. Dua edelim. Alemi İslam'ın yeniden kurtuluşu, yeniden dirilişi için. Kendimiz için, ailemiz için, çocuklarımız için, yakın uzak dostlarımız, akrabalarımız için, bütün alemi İslam için, milletimiz için dua edelim. Bu yaşanılan kötülüklerden kurtulması, bu zilletten, meskenetten kurtulması, yeniden İslam'ın izzetiyle yücelmemiz için Rabbimize dua edelim. Rabbim bizleri imanla yaşatıp imanla öldürsün. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.